Brawl Stars'ta hızlıca 70 bin üstü kupalara ulaşıp kupa yolunu bitirmek istiyor musun? İşte bu videoda sana kupa kasmanın en hızlı ve en kolay yollarını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Eskiden olsa 70 bin kupaya ulaşmak büyük başarı olarak görülürdü ama artık oyunda 90'ın üstünde savaşçı olması ve kupa sezonuna gelen güncellemelerle beraber kupa kasmak aşırı kolay. Ben bu videoda size kupa nasıl kasılırı değil, hızlı kupa nasıl kasılırı göstereceğim. Ve siz de benim uyguladığım taktikleri yaparak bir günde biner hatta 2000'er kupalar kasabileceksiniz. Fakat öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Kupanız aslında siz oynadıkça zamanla kendiliğinden artan bir şey. Biz bazı taktiklerle bu süreci hızlandırabiliyoruz. Ancak kupamızın yüksek olmasının da elbette bazı dezavantajları var. Bunun en büyük örneği oynadığınız mücadele ve etkinliklerde karşınıza gelen rakipler kupanıza göre geliyor. Yani kupanız ne kadar yüksekse karşınıza da bir o kadar deneyimli oyuncular gelecek ve haliyle maçlarda zorlaşacak. Ancak eğer bu sizin için bir problem değilse o zaman gelin hızlı kupa kasma taktiklerine bir bakalım. İlk önce hesabınızda kaç savaşçı var ona bir bakın. Mesela diyelim ki ortalama bir oyuncusunuz ve 70 tane savaşçınız var. Şimdi hedefimizi belirleyelim. Diyelim ki 70 bin kupaya ulaşmaya çalışıyoruz. Hedefinizi karakter sayınıza böldüğünüz zaman savaşçı başına kaç kupa kasmanız gerektiğini bulmuş oluyorsunuz. Verdiğim örnekte 70 bin kupa olmak için savaşçı başına 1000 kupa kasmamız lazım. 50 rütbeyi nasıl kasacağınız hakkında geçmişte detaylı bir video zaten çekmiştim. Fakat bu videoda buna yoğunlaşmak yerine her savaşçınızı aynı anda nasıl kasabileceğiniz üstüne yoğunlaşacağım. Kasmaya başlamadan hemen önce oynayacağınız oyun modunu belirlemeniz lazım. Normalde takımlı oynuyorsanız savaş topu, tek başınıza oynuyorsanız da tek hesaplaşma derdim. Ancak biz bir savaşçımızı değil toplam kupamızı arttırmaya çalışıyoruz. O yüzden bu oyun modları kısa zamanda çok sıkıcı olabiliyor. Benim size önerim duello modunda kasmanız. Duello modunda 3 savaşçınıza da aynı anda kupa kasabilmenizin yanı sıra kötü takım arkadaşı derdi de çekmiyorsunuz ve maçlarda zevkli geçtiği için kupa kasarken sıkılmıyorsunuz da. Duello'da dikkat etmeniz gereken sadece bir şey var. O da aldığınız 3 savaşçının benzer kupalarda olması. Mesela eğer biri 900, biri 300 kupa savaşçı alırsanız en yüksek kupalı savaşçınıza göre eşleştirme yapılacak ve 900 kupalı bir rakiple karşılaşacaksınız. Madem düşük kupalı savaşçılardan bahsettik, sevmediğiniz düşük kupalı savaşçıları kasmak için de çok güzel bir tüyom var. Mesela Willow'u normal oynayarak çok zor kasarsınız. Karakter hem çok güçsüz hem de sıkıcı. Ancak düello modunu avantajımıza kullanarak birinci savaşçımıza çok güçlü ve zevk aldığımız bir savaşçı koyuyoruz. Fakat koyduğumuz bu savaşçının maksimum seviye olmasına dikkat edin. Mümkünse yıldız güçleri ve aksesuarları da olsa iyi olur. İkinci ve üçüncü savaşçıya da hiç zevk almadığınız güçsüz savaşçıları koyabilirsiniz. Maçlarda sürekli ilk savaşçınızla 1 ve 3 atacağınız için sevmediğiniz savaşçıları oynamayıp sıkılmamış olacaksınız. Ve aynı zamanda siz kazandıkça onlar da kupa kazanmış olacak. Hedef kupanıza kadar sürekli tekrar oyna yaparak kazanma serinizi büyütmüş olacaksınız. Kazanma serinizi 6'ya çıkardığınız zaman asla kaybetmemeye çalışın ve her maç kazandığınızda size 13 kupa verecek. Duello modunun bir diğer iyi yanı da bu. Eğer haritasına uygun savaşçılar aldıysanız kaybetmeniz çok zor. Çünkü özellikle düşük kupalarda rakipleriniz çok kolay geliyor ve rahatça kazanabiliyorsunuz. Peki duello modunda kasmanın mantığını anladık. 3 savaşçımızı hedef kupalarına getirdiğimize göre hemen bir sonraki savaşçılara geçiyoruz. Dediğim gibi ilk savaşçınız güçlü ve zevkli bir savaşçı. Diğer ikisi de zevk almadığınız savaşçılar olursa mümkün olduğunca hızlı kasmış olursunuz.
Peki 1000 kupa üstü kasmaya çalışan oyuncular ne yapmalı? Bu sefer düello değil de savaşçınızın güçlü olduğu oyun modlarında bir takımla oynamanızı öneriyorum. Çünkü 1000 kupa üstü düellolarda istikrarlı bir şekilde kazanamıyorsunuz. Bazen kolay rakip, bazen de anti atıyor. O yüzden 3'e 3'lerde oynamanız daha istikrarlı şekilde kazanmanıza yardımcı olur. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum ki kupa kasmak tamamen zaman ve sabır işi. Videonun başında da dediğim gibi zaten siz oyunu zamanla oynadıkça kupanız da aynı şekilde yükselecek ve oyuna her eklenen savaşçı ile beraber kupa kasmak daha da kolaylaşıyor. Eğer hedefiniz 70 bin değil de daha yükseklerdeyse de az önce dediğim gibi özellikle 1000 kupa ve üstünde iyi bir takımla başka modlarda oynamaya çalışın. Fakat tabii ki diğer modlarda oynarken de iyi bir kazanma serisi yapıp onu korumanız için her maçınızı nasıl kazanacağınızı bilmeniz çok önemli. Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak da her oyun modunda nasıl maç kazanacağınızı öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.